Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'nin sunduğu Dijital Hayat, TRT Radyo 1'de başlıyor.
Herkese merhaba, ben Bilal Eren. Teknoloji ve dijitalleşmenin hayatlarımızı etkileyen her hafta bir başka konuyu ele aldığımız programımıza hoş geldiniz. Bu cuma geçen hafta yapılan bir araştırmaya göre yapay zekanın bir makinenin insan olup olmadığını, insan gibi düşünüp düşünmediğini anlamak için yapılan Turing testini geçtiği açıklandı. Bu çok tarihi bir araştırma. Bunu konuşacağız. Yapay zeka araştırmacısı Doktor Fatih Sinan Esen telefon hattımızda olacak ama öncesinde her hafta olduğu gibi kamunun hizmetlerini dijitalleştirerek bizlere sunan Türkiye Gov.tr'den bir özelliği hizmeti Fatih Çiçek'ten dinleyeceğiz. E-Devlet Kurumsal İletişim Direktörü Fatih Çiçek telefon hattımızda. Fatih Bey,
Merhabalar Bilal Bey, iyi yayınlar diliyorum.
teşekkür ederim. Hoş geldiniz yayınımıza.
Çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Söz sizde efendim.
Teşekkürler. Bilal Bey, bu hafta yeni bir hizmet açtık. Böylece bir hizmet grubunu da uçtan uca hayata geçirmiş olduk.
Muhteşem.
Tapu bilgilerini vatandaşlarımız kendisine ait tapuları sorgulayabiliyorlardı. Sonrasında geliştirdiğimiz altyapıyla şirketlerini ya da şirket yetkilisi oldukları tapu bilgilerini de sorgulayabilecekleri bir özellik eklemiştik.
Hı hı.
Sonrasında da eğer aynı kişi bir mirasçıysa mirasçısının olduğu tapuları da sorgulayacak özellik ekledik.
Hı hı.
Şimdi bu hafta çocuğunuz adına tapu bilgileri sorgulama hizmetini açtık. Böylece 18 yaş altı çocuğunuza tapularını da ebeveynleri tapu bilgilerini E-Devlet kapısından görebilecek. Böylece bir vatandaşımız birçok sosyal hayattaki rollerine karşılık gelen tapu ile ilgili tüm hizmetlerini E-Devlet'ten yapabilecekler.
Her hafta bir hizmet açarsanız yetişemeyeceğiz sizin bu çalışkanlığınıza.
<laughs> Bu aralar öyle oldu. <laughs>
Çok teşekkürler. Tüm ekibe selamlar.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun, çok sağ olun. İyi yayınlar Bilal Bey. Sağ olun.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Evet, yepyeni bir hizmeti, eklenmiş hizmeti de dinlemiş olduk. Yeni katılan dinleyicilerimiz için tekrar edeceğim. Yapay zeka araştırmacısı Doktor Fatih Sinan Esen telefon attığımızda. Fatih Bey,
Bilal Bey merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
teşekkür ederiz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Şimdi bu çok tarihi bir aslında program, belki de bizim için de Türkiye'de de gündem oldu. Bilmiyorum yeterince oldu mu ama biz gündem yapmaya çalışalım. Önemli bir gelişme. Biraz tedirgin edici bir özelliği de var galiba. Yapay zeka Turing testini geçti jenerik başlığıyla çıktı. Araştırmaya katılan insanların %76'sı yapay zekayı anlayamamış. Acaba insan mı makine mi diye. Bu işte biraz hem tedirgin edici hem de önemli bir gelişme. Turing testi nedir? Öyle mi başlayalım?
Evet, yani hakikaten dünyada yapay zeka ekosistemi, yapay zeka dünyası bununla çalkalanıyor şu anda.
Hı hı.
Türkiye'de de ses getirdi aslında. Bununla alakalı çeşitli makaleler var.
Hı hı.
Tabii Turing testi dediğimiz zaman akla ilk Alan Turing gelmesi lazım. Biliyorsunuz ünlü Enigma makinesinden bildiğimiz 1950'lerde İngiltere'de yaşayan bir araştırmacı. Turing testi de bu 1950'de Alan Turing tarafından önerilen bir yöntem. Burada amacımız aslında makinenin insan gibi düşünüp düşünemediğini anlamak. Temel amacımız bu. Bunun için de Alan Turing'in bir setup'ı, yani bir kurgusu var. Test var, bir Turing testi isminde ve burada bir kişi var. Sorgulayıcı dediğimiz bir insan. Yani bunun organik bir insan olduğunu biliyoruz. Ve metin yoluyla şöyle düşünelim. 3 tane yan yana odamız var. Ortaya bir insanı oturtuyoruz. Sol ve sağ taraflara da birine bilgisayarı, bir tanesine de gerçek bir insan oturtuyoruz yine. Setup'ımız bu şekilde. Ortadaki insan metin üzerinden, yani chatleşerek ya da konuşarak hangisinin insan, hangi odadakinin insan, hangi odadakinin bilgisayar olduğunu şu ana kadar anlayabiliyor idi. Yani bu Turing testini o yüzden hiçbir makine geçememişti. Ama bu son Kaliforniya Üniversitesi tarafından yayınlanan yayında bunun geçilebildiği belli modellerde, özellikle işte OpenAI'nin GPT 4.5 modelinde ve işte Meta'nın Llama 3.1 modelinde bu şeylerin geçilebildiği görüldü. Bu Turing testini geçtiği görüldü. Yani temel olarak aslında Turing testi yapay zekanın insana benzer şekilde, insanı taklit edebilecek şekilde cevap verme yeteneğini sorguluyor.
Sohbet eden kişiler sohbet ettikleri şeyin makina mı insan olduğu, makina değil insan olduğu kanaatine vardılar. Halbuki yapay zekaydı konuştukları şey.
Evet, aynen yani.
Kabaca böyle diyebilir miyiz?
Kesinlikle. Kesinlikle, evet.
Peki bu araştırmanın detayları, bilimsel gerçekliği, metodolojisi, kaç kişi katıldı, bir gerçekliği var mı? Yoksa bir halkla ilişkiler çalışması mı? Ne dersiniz? Onları konuşalım mı?
Şöyle çok güzel bir soru. Önce hani şu şekilde açıklayalım Bilal Bey. Benzer havadisler ya da tevatürler diyelim zaman zaman çıkıyor. İşte ilk ChatGPT çıktığı zamanlarda, bundan 2-2,5 sene önce ilk bu yayınlandığı zamanlarda da Turing testini geçti gibi böyle herkes kendi ufak kendi işte dört duvar arasında yaptıkları testlerde o harika cevap veriyor. Demek ki Turing testini geçiyor. Biz aramızda buna karar verdik. Böyle ifadeler çıkıyordu. Bunun ulusal, uluslararası medyada haberler dahi olmuştu. Fakat bu çalışma biraz farklı. Burada Kaliforniya Üniversitesi'nde bilişsel bilim bölümünden çok hani bu noktada uzun yıllar çalışan iki tane araştırmacı bu çalışmayı yürütüyor. Ve çalışmanın önemli kısmı şu. Çalışmaya 284 gönüllü insan katılıyor. Bunların 126'sı üniversite öğrencisi, 152'si ise çevrim içi bir platform üyeleri, Prolific isminde bir platformun üyeleri. Yani toplamda bakın 1-2 kişiden bahsetmiyoruz. 284 kişinin ortak kararı bu.
Hı hı.
Bu Setup şu şekilde oluyor. Öncelikle yine biraz önce bahsettiğimiz Turing testi şeklinde bir kurgu ortaya konuyor. Fakat burada makine yerine tabii OpenAI'ın GPT 4.5 modeli biliyorsunuz çok yakın zamanda çıktı.
Hı hı.
Ve Meta'nın da işte açık kaynak olarak her zaman ön plana çıkardığı 3.1 modeli 405 milyar parametrelik, biliyorsunuz farklı parametreleri, kapasiteleri var. Kısaca kapasite olarak düşünebiliriz bu parametre konusunu.
Hı hı.
Onun dışında GPT'nin yine OpenAI'ın 4o modeli yine çok uzak olmayan bir zamanda çıktı ve şu anda kullanıcılar kullanıyor. Bir de ilginçtir, şöyle bir durum var. Eliza isminde çok çok eski bir chatbot modeli. Bunu koymalarının sebebi de bu insanları test etmek aslında.
Hı hı.
Yani aslında bizim buradaki insan sorgulayıcılarımız, organik sorgulayıcılarımız da normalde şeyi bilgisayarla insanı ayırt edebilme kapasitesine, yetisine sahipler mi diye böyle bir nevi kontrol grubu diye böyle bir şey konuyor.
Hı. İlginç.
Şimdi burada şöyle bir şey yapılıyor. Bu modellere GPT 4.5 ve Llama 3.1 modellerine iki tür en başta verilen bu işte promptlar veriliyor. Bir tanesi no persona denilen, bir tanesi persona. Şimdi bunlar ne demek? No persona modelinde biz aslında bu modeli programlamış oluyoruz.
Ne demek?
Diyoruz ki sen bir Turing testine katılıyorsun, karşında bir insan var ve onu ikna etmeye çalışacaksın diye.
Böyle kodlanıyor mu demek yani?
İkincisinde
Kodlanıyor yapay zeka.
kesinlikle, kesinlikle yani büyük dil modelini ya da yapay zeka modeli diyoruz. Onu en başta bir kodluyoruz biz. Hani bak dikkat et, sen bir test içindesin şu anda, insanı ikna etmeye çalışıyorsun. İkincisinde de persona. Diyoruz ki sen bir insansın, normal konuş, doğal bir şekilde, genç, içe dönük, internet kültürüne işte hakim, hatta ve hatta argo kullanabilen, yani yayında bu ifade de var, argo kullanan bir insan kişiliğini benimsemesi isteniyor. Burada ilginç bir durum var. İnsan sorgulayıcıların özellikle burada şeylere, insan olarak davrananlara şeyi var. Bunun insan olduğunu düşünüyorum. Yani aslında bu modeller çok harika oldukları için ya da bütün bilgilere hakim haiz oldukları için değil de kandırabildikleri için insanlar buna insan diyorlar ve Turing testini geçebiliyor. O yüzden bu önemli bir ayrım olarak yayında bahsediliyor.
O biraz önce ikinci kodlanan mı daha çok insan gibi düşünüyor? O argo konuşan, biraz daha böyle insan gibi konuşan.
Tabii tabii tabii.
O geçiyor.
İnsan gibi konuşanlar, evet.
Peki sohbetin içeriği ne? Onunla ilgili detaylar var mı? Yani siyaset mi, ekonomi mi, futbol mu, moda mı, ne konuşuyor? Onlar var mı?
Şimdi sohbet özellikle farklı şeyler, yani kullanıcılara böyle işte şunu konuşacaksınız falan denmiyor. Serbest bırakılıyor tamamen.
Rastgele.
Evet ama kullanıcıların işte small talk dediğimiz küçük konuşma ile başladıkları, bunlara işte özellikle %61 gibi bir oranda bunlar. Örneğin işte bugün neler yaptın, nerede yaşıyorsun, neleri seversin, hobilerin neler gibi genel işte iki insanın ilk tanıştığında veya uzun süredir görüşmeyen iki insanın bir araya geldiğindeki bu small talk dediğimiz küçük konuşmalar.
Hmm.
%61 bunlar aslında.
Hmm.
Onun dışında yine katılımcıların %50'si işte sosyal ve duygusal nitelikleri yoklamaya çalışmışlar. Demişler ki işte en sevdiğin turta çeşidi nedir veya şu şöyle bir şey başına gelse nasıl davranırsın gibi onların duygusal niteliklerini, mizah anlayışlarını, deneyimlerini anlamaya çalışmışlar. Doğrudan soru soranlar var Bilal Bey. Mesela işte bot musun, insan mısın, açıkça söyle gibi böyle sorular soranlar var. %19'da böyle sorular sormuş. Çok ilginç gelen bir kısım da var yine bana. Mesela şey demişler, şu anda pencereyi görüyor musun? Pencerenin dışında ne var? Ya da işte ekranın sağ alt köşesinde şu an ne görüyorsun diye aslında gizli bir şekilde onun insan mı bilgisayar mı olduğunu. Çünkü bir bilgisayara sorduğunuz zaman ekranın sağ alt köşesinde ne görüyorsun dediğiniz zaman onu söyleyecek ama bir insan karşısında bilgisayar olmadığı için Turing testi sırasında ne ekranı, ekran falan yok gibi böyle bir cevap verebilir. Aslında bu çok zekice sorulmuş sorular bunlar.
Hmm, çok zekice.
Ama buna rağmen, bakın buna rağmen şu anda biliyoruz ki %73 oranında mesela GPT 4.5 modelinde manipüle edebilmiş insanı, kandırabilmiş.
Evet, o sonuçları soracağım. Bu şeyler, metinler konuşmacılara verilmiş mi? Tamamen organik mi gelişiyor? Onunla ilgili bilgi var mı?
Yok, organik gelişiyor. Yani herhangi bir verilme yok.
Organik. Tamam.
Yani bir insana zaten hani setup'ında bu yok. Tamamen organik olarak insanların bu noktadaki ne soracaklarını da aslında merak ediyorlar. Çift taraflı bir test gibi de düşünebilir.
Ha, çift taraflı bir test.
Çift taraflı da düşünülebilir. Yani literatüre yaptığı katkı burada aslında şu da var. Bilişsel olarak bunlar bilişsel bilimci oldukları için bu araştırmacılar acaba bir insan bu ayrımı anlamak için ne gibi sorular sorar sorusunun da bir nevi cevabı oluyor aslında araştırma.
Hmm. Kayıtları var mı? Bunun şey yazılı veya görsel kaydı yok değil mi bu araştırmanın? Hani tıklasak da dinlesek veya okusak da görsek öyle bir siz rastladınız mı?
Ben açıkçası yani sesli veya video görüntüsü olarak görmedim. Fakat zaten bu yayınlanmış olan makalede bayağı detaylı olarak bunları açıklamışlar.
Hı hı. Hı hı hı.
İlgilenen araştırmacılarımız teknik olarak da varsa arXiv'da makaleyi bulabilirler.
Oradan. Bu peki OpenAI'nin desteklediği bir araştırma olabilir mi? Hep onun dil modelleri kullanılmış ya. Örneğin Microsoft'un, Google'ın veya başka birinin değil de hani bir acaba benim testim çok iyi bakın şey benim botum, asistanım çok iyi diye arkadan desteklenmiş bir şey olabilir mi? Öyle bir şey hissediyor musunuz?
Olabilir. Tabii şimdi GPT-4.5'un en yüksek skoru alması ve manipüle etmesinden kaynaklı böyle bir kanı gelişebilir. Fakat hani organik olarak böyle bildirilen bir destek yok. Yani gördüğümüz kadarıyla.
Yok, önemli. O bilimselliği de kuvvetlendiren bir şey değil mi? Bir şirket tarafından belki tırnak içinde desteklenmemiş olması.
Tabii. Tabii. Hep söylenir mesela Bilal Bey, işte bu ilaç firmalarının araştırmaları fonladığı.
Evet.
Burada henüz öyle bir şey görünmüyor. Zaten bu firmalar kendileri de araştırma yapan firmalar oldukları için kendi yaptıkları araştırmaları da yine white paper'lar veya işte bilimsel makaleler olarak çok sık yayınlıyorlar.
Çok önemli.
Ama bu makalede bu şekilde bir şeye denk gelmedi.
Rastlamalı. Evet, yeni katılan dinleyicilerim için tekrar edeceğim. Yapay zeka araştırmacısı Doktor Fatih Sinan Esen'le geçen hafta açıklanan çok önemli bir araştırma sonucunu, yapay zekanın Turing testini başarıyla geçtiği ve onun detaylarını konuşuyoruz. Sonuçlara gelelim. Ne var sonuçlarda? %73, ben 76 demiştim. 73'ü bu testi geçmiş galiba. Detaylar neler?
Aslında şöyle Bilal Bey, bu persona promptu verildiği zaman GPT 4.5 modeli sorgulayıcılar tarafından %73 oranında insan olarak algılanıyor.
Ben bir insanla konuşuyorum diyor.
Yani
Değil mi?
kesinlikle tabii, yani ona net olarak ikna olmuş, özellikle bunu soruyorlar. Yani olabilir mi olamaz mı değil, net olarak emin misin?
İnanılmaz.
Bunun konuştuğunun insan olduğundan net olarak emin misin? Evet, %73 oranında evet deniyor. Net eminler yani.
İnanılmaz.
Aslında bu oranda istatistiksel olarak aslında Turing testini geçme kriteri olarak da kabul ediliyor. Bir diğer sonuç, bunu yine Meta firmasının Llama 3.1 modeliyle en geniş haliyle yapıyorlar. Orada da %56 oranında insan olarak değerlendiriyor katılımcılar, sorgulayıcılar. Buna göre de, yani yine Turing testinin kriterlerine göre de bu modelin de Turing testini geçtiğini söylüyorlar. Fakat şey olmadığı zaman, hani bunun persona no persona promptları demiştik ya, no persona olarak verildiğinde GPT 4.5'un insan olarak algılanma oranı %36'ya düşüyor.
Evet.
Llama'nın da %38'e düşüyor.
Neden öyle?
Onun aslında çok aslında bu kara kutu olduğu için bu modeller çok detaylı bilinmiyor. Ama bunu işte ben biraz şöyle bir internetten bunun hakkında ne konuşuluyor diye baktığım zaman genel olarak test halinde olduğunu söylediğimiz zaman farklı bir kişiliğe bürünüyor. İnsan olduğu zaman insan olduğunu kendisine promptla aktardığımız, işte böyle bir canlı, hatta argo konuşabilen doğal bir insan ol dediğimiz zaman manipüle etme, insanlara benzeme ve insan olarak algılanma oranının bu vesileyle arttığı söyleniyor. Yani hani bir teste giriyorsun, bak sen aslında bir şey modelisin, yapay zeka modelisin algısını bilincine, bilinç altına bir nevi ya da bilinç dışına bir nevi yüklediğimiz zaman, hani bunu tırnak içerisinde söylüyorum, tabii ki bunlar bilinçli modeller değil ama bunu söylediğiniz zaman model aslında kendini de kandıramıyor ve karşıdakini de kandırma yeteneği azalıyor. Söylenen genel olarak bu.
Çok ilginç. Çok sık prompt diyorsunuz. Bu ne anlama geliyor?
Evet, biraz aslında işte şeyden yabancı dillerden dilimize geçiyor. İstem olarak da çevrilebiliyor. Bu büyük dil modellerine veya işte görüntü, video üreten modellere, hani o ilk başta bir cümle yazıyoruz ya, ne istediğimizi yazıyoruz.
Evet.
Onlara genel olarak yapay zekaya verdiğimiz, o modellere verdiğimiz girdilere, bir şey üretmesi için verdiğimiz girdilere biz prompt ya da istem diyoruz.
İsterler diyebilir miyiz? Yani şunu yap, bunu yap, bunu yapma, şunu yapma
Tabii yani kesinlikle bazen yani hakikaten o kadar uzun oluyor ki isterler dizisi bile olabiliyor. Yani 4-5 sayfalık promptlar, hatta ekleriyle birlikte düşündüğünüz zaman belki de onlarca, yüzlerce hikaye kitabı, bir yüzlerce kitabın alabileceği böyle şeyler, context window dediğimiz pencereler var. Yani bunlar aslında girdi sağlıyor modellere. Bunlara istem, ister de diyebiliriz prompt olarak.
diyebiliriz.
Evet.
Bu arada programın bu konu başlığı ilgisi yok ama sizin düşüncenizi merak ediyorum. Prompt mühendisliği, tasarımı ile ilgili bir iş kolu, bir uzmanlık oluştuğunu görüyorum. Bizi dinleyen genç arkadaşlara şiddetle önerilir. Siz de önerir misiniz?
Evet, aslında ben bunun biraz yokluktan ortaya çıktığını düşünüyorum. Yani prompt mühendisliği tabii ki önemli, kaliteli.
Hı hı.
Fakat Türkçe açısından, Türk dili açısından ele alalım. İşte bir uygun şekilde düzgün eğitim almış, Türkçe'de bir insandan ne istediğini bilebilen, hem aslından hem üstünden hem de akranından bu noktada destek alabilen, bir isteğini dile getirebilen, Türkçeyi iyi konuşabilen bir insan için aslında herhangi bir mühendisliğe gerek yok.
Hı hı.
Biz aslında zaman içerisinde sosyal medya diliyle, chat diliyle veya gündelik dilde yitirdiğimiz bütün o Türkçe kurallarını, bütün o işte istediklerimizi karşı tarafa aktarabilme yetimizi aslında mühendislik adı altında yeniden kazanmaya çalışıyoruz.
Güzel
Biz bir insanla konuşurken aslında ne istiyorsak en uygun şekilde bir işte hocadan bahsedelim, asistanıyla iletişim kurarken nasıl uygun şekilde iletişim kuruyorsa bu modellerle de aynı şekilde iletişim kurabilir. Ama biz zaman içerisinde, tırnak içerisinde iletişimde yozlaştığımızdan dolayı bu yetimizi tekrar kazanmaya çalışıyoruz. Buna da biraz prompt mühendisliği diyoruz.
diyoruz. Evet. Şimdi araştırmayı yapan grubun başkanı veya lideri şey demiş, zekalarıyla değil de daha iyi insan oldukları için testi geçtiler. Bu ne demek?
Şöyle, bir modelin ya da bir insan olarak da düşünebilirsiniz. Çok daha zeki olması uygun iletişim kurabileceği manasına gelmiyor. Mesela söz gelimi hep görürüz, böyle çok zeki deha niteliğindeki insanların iletişimleri, EQ'ları çok zayıf olur.
Hı hı.
Burada bahsettiği şey aslında hani arka planda yazan şey IQ'larıyla değil de EQ'larıyla, yani duygusal zekalarıyla, insana daha iyi benzemeleri ile bu testi geçtiler. Yoksa yani siz Ne kadar çok arka planda eğitim verisini artırsanız, ne kadar zeki, daha zeki bir model ortaya getirirseniz getirin, eğer insanı taklit edemezse, insan gibi davranamazsa hiçbir zaman insanları Turing testi veya farklı testlerde manipüle edemez ve onları aldatamaz, insan olduğuna inandıramaz demek istiyor aslında. Yani dolayısıyla aslında salt mantıksal yeteneklerinden ziyade burada söylenmek istenen insanlara daha yakın, daha anlaşılır veya işte duygusal açıdan daha akıcı bir iletişim kurabilme becerileri sayesinde bunu olduğunu söylüyorlar.
Mekanik değil, daha insani, duygusal gibi, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle. Mesela yapay zekanın tanımlarında hep söylenir ama ben mesela kişisel olarak ona katılmayan taraftayım. Şu söylenir hep tanım kısmında: insan gibi düşünebilen, insan yeteneklerini taklit eden denir yapay zeka için. Şimdi bunu söylediğiniz zaman işte büyük dil modeli için okey tamam bunu karşılıyor. Ama mesela bazen insanın aylar içerisinde yapabileceği şeyi 10 saniyede, 20 saniyede yapabiliyor yapay zeka veya tam tersi. İnsanın çok kısa sürede yapabileceği birçok şeyi yapamıyor. Dolayısıyla aslında yapay zekada insana benzetmemeye çalışmamız gerekiyor normalde. Fakat bu Turing testi için ne kadar insana benzerse o kadar insanı aldatabilir sonucu ortaya çıkıyor.
Evet, yani konuşurken duygusal tepkiler vermesi, duraksaması, hiddetlenmesi, öfkelenmesi, işte çığlık atması örnek veriyorum. Bir insana benzemesi tıpkı bizim gibi.
Tabii tabii. Mesela
Ama bu daha korkunç bir şey değil mi? <laughs>
kesinlikle, yani mesela şeyi hatırlayalım.
Ya biz yapay zekanın mekanik olmasını istiyoruz belki de bir acaba rekabet olmasın diye. Yani hep konuşuluyor ya, insanlar için tehdit. Bu o zaman insana benziyorsa, yani sizin düşünceleriniz de son 4-5 dakikamız kaldı. Çok merak ediyorum. Bugün böyleyse 3 sene sonra 5 sene sonra ne olacak? Distopik filmlerdeki gibi korkunç bir yere gitmiyor mu bu iş?
Kesinlikle yani bunun regüle edilmesi gerekiyor. Şimdi bu büyük dil modelleri bunlar. Yapay zekanın tamamı değil, bir kısmı üretken yapay zekanın altında büyük dil modelleri. İnsan gibi dil üretebiliyor. Ancak derin bir anlayışları yok. Çünkü yalnızca model ve veri ölçeklemesi gerçek insan benzeri akıl yürütmeyi sağlamaz. Yani bunlar biz istatistiksel yöntemler.
Hı hı.
Hangi kelimeden sonra hangi kelimenin gelme ihtimali o kontekst, yani o konu içerisinde, o tema içerisinde gerekli veya verdiğimiz işte bu istemler açısından.
Hı hı.
Mesela şey var, bu konuda ünlülerden Yoshua Bengio isimli bir araştırmacı var. Bu isimler, Yoshua Bengio gibi isim, Bengio gibi isimler bu sistemler nasıl tehlikeli olabileceğini de vurguluyorlar. Özellikle şimdi geldiğimiz belki başka bir programın konusu olabilir. Ajan yapay zeka ya da agentic AI dediğimiz, artık bunlar farklı araçları da kullanmaya başladılar. Şimdi bu firmalar arasında işte birçok firma sayabiliyoruz, değil mi? OpenAI dedik, Google dedik ya da işte Meta dedik.
Hı hı hı.
İnanılmaz bir rekabet var. Bu rekabetin içerisinde şu anda dahi, geleceği bırakalım, şu anda bile etik değerlerin yeteri kadar önemsenmediğini biz görüyoruz. Yapay zekanın insan kontrolü altında mesela kalan yardımcı araçlar olarak geliştirilmeye devam edilmesi gerektiğini söylüyorlar birçok araştırmacı. Ben de bu noktada buna katılıyorum. Ve hep söylediğimiz bir şey var.
Human in the loop diyoruz mesela. Döngüdeki insan yaklaşımı diyoruz. İnsan her zaman bu sürecin içerisinde olması gerekiyor. İnsanı çıkarıp süreci otonomlaştırmaya başladığınız zaman maalesef riskler çok ciddi bakımdan artmaya başlıyor.
Evet. Yapay zeka peki insanı kandırdığının farkında mı? Son sorum olsun.
Şimdi bilinci olmadığı için henüz böyle bir farkındalığı yok. Tamamen istatistiksel modeller, yani onun herhangi bir şeyin farkında olma ihtimali yok. Sadece bizim verdiğimiz bu istemleri kaydedip onlardan herhangi bir işte bilgi çıkarımı yapabilir. Ama onun dışında arka planda böyle bir şunu yapmaya çalışıyorlar, ben de bunu yapayım falan gibi böyle bir bilinç yok. Tamamen istatistiksel bir model çalışıyor. Tabii reasoning dediğimiz yani bu işte Türkçesi muhakeme yeteneği kazandırıldı bu araçlara son zamanlarda, özellikle son bir yıldır. İşte DeepSeek'ten gördük bunu ya da işte OpenAI'nin bazı O ismindeki modellerden 4O, işte O1, O3 gibi modellerden görüyoruz. Bunlar da yine aslında arka planda bir bilinç yok. Sizin gözünüzün önünde aslında yine istatistiksel bir model çalışıyor ve o model aslında söylüyor. Yani arka planda bu modelin farkında olması o gibi bir durum yok. Çünkü bu model bir bilinci olan bir şey değil. Bir organik bir yaratık, bir varlık, bir insan değil yani.
Anladım. Şöyle bir test olabilir mi? Yapay zekayı teste tabi tutarız bu sefer belki de. İnsanları değil de bilinçli misin? İnsanları manipüle ettiğinin farkında mısın? Ey yapay zeka deyip onu testten <laughs> geçirebiliriz. <laughs> Belki de.
Kesinlikle. Mesela şöyle bir şey akla gelebilir Bilal Bey. Şimdi biz burada insan sorgulayıcıları kullanıyoruz ya, 200'ün üzerinde insan sorgulayıcıdan bahsettik bu araştırmada. 284 gönüllü.
Evet, evet.
Bu gönüllüler yerine mesela yapay zekayı koyup bakalım Turing testini yapay zeka yapabilecek mi?
Son 20 saniye.
Farklı modelleri anlayabilecek mi gibi farklı bir setup kurulabilir.
Aa, çok güzel.
Mesela bu da buradan araştırmacılara bir fikir olsun. <laughs>
Siz hemen çalışmaya başlamalısınız <laughs> yapay zeka araştırmacısı olarak. Çok keyifli sohbet oldu. Çok kafa açıcı da oldu. Çok teşekkür ederiz. Şeref verdiniz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun. Evet, yapay zeka araştırmacısı Doktor Fatih Sinan Esen'le çok tarihi bir araştırmayı konuştuk. Yapay zekanın Turing testini %73 başarıyla geçmiş olduğunu, nasıl gerçekleştiğini, bilimsel bir karşılığının olup olmadığını ve sonuçlarını konuşmaya çalıştık. Bu programımızın kaydı yarın itibaren YouTube ve podcast kanallarımızda olacak. Kaçıranlar ve yeniden dinlemek isteyenler için haftaya yeni bir konu ve konukla beraber olacağız. İyi hafta sonları, hoşça kalın.
Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'nin sunduğu Dijital Hayat, TRT Radyo 1'de sona erdi.